Bu videoda bahsedeceğim kanal hakkında bir isim veya bir görüntü kullanmayacağım. Kanal adını da söylemeyeceğim. Kendiniz zaten o kanalı biliyorsunuzdur. Kendisi bok gibi bir Minecraft kanalı. İçeriklerinin çoğu, tabii içerik dediğime bakmayın. İçerik de şu. İşte bu video sizi kusturacak. Şu video sizi uyutacak. Bu video sizi üzecek diye başlıklara sahip. Ya bir salın abi beni. Şimdi diyeceksiniz ki engelle sen de. Oğlum engelliyorum. Bir şey arattığımda yine karşıma çıkıyor. Artık algoritma nasıl bir çöplüğün içine düşmüşse, işin kötü yanı ben burada eleştiri videosu yapıyorum. 100 kişi izliyor. Adam bir bu video sizi sıçırtacak videosu yapıyor, 60K izleniyor. Ulan benim izlenmem için illa bok gibi içerik mi yapmam lazım? Şunu anlamanız lazım ki YouTube denilen bu çöplükte doğru düzgün içeriklerle bir bok olamazsınız. YouTube, Instagram ve TikTok gibi sosyal medya platformlarında doğru düzgün içerik yapmadan önce abone sayım artsın diye boktan içerikler çeken insanlar gördüm lan. Şaka gibiydi. Çünkü her ne kadar fazla saçmalarsanız, aptal hareketler yaparsanız veya chat ne demek bu derseniz o kadar fazla izlensin. Bu arada bahsettiğim kişiyi anlayan anladı. Şunu dememiz lazım ki bu aptal kitleye daha fazla prim vermeyin, engelleyin. Ama bunları yaptığınızda bile hala karşınıza çıkmaya devam ediyor bu saçma içerikler. Ve ben burada eleştirdim diye bunlar duracak değil. Hatta daha fazla video kusacaklar. Çünkü kendilerine meslek belirlemişler bunu. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Aşağıda sıradaki videonun konusunu yorum olarak yazabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere.